İstanbul Büyükşehir Belediyesi soruşturmasında bugüne kadar kaç kişi itirafçı oldu? İtirafçılar neler söyledi? Etkin pişmanlıktan yararlanan isimler kimler? Bu detaylara bakacağız şimdi. İstihbarat şefimiz Ramazan Almaçayır stüdyomuzda. Ramazan, hoş geldin.
İyi yayınlar Haktan.
Soruşturma devam ediyor dördüncü dalga ile birlikte. Yeni süreçleri de takip ediyoruz, izleyicilerimize aktarıyoruz ama şu ana kadar gelen süreçte bir hatırlatma yapalım dilersen. Notların içinde sözü hemen sana bırakayım.
Şimdi soruşturma devam ediyor. Dördüncü dalga operasyonda da gözaltına alınan isimler ve tutuklanan isimler vardı. Hali hazırda devam eden soruşturma kapsamında tabii cezaevinde tutuklu bulunan isimlerden bazıları da etkin pişmanlık yasasından faydalanmak istediklerini belirtip savcılığa müracaat ediyorlar. Alınan ifadeleri doğrultusunda da adli kontrol şartı kullanılarak tahliyeleri sağlanıyor. Şimdi bugün son gelişme Seyfi Beyaz etkin pişmanlık yasasından yararlanarak itirafçı oldu ve bazı bilgiler paylaştı. Bu bilgiler eşliğinde ise tabii senin belirttiğin üzere daha önce soruşturmada kimler itirafçı oldu onu bir derledik. Murat Abbas Kültür AŞ Genel Müdürü özellikle reklam işleriyle ilgili olarak üzerinde bir son dönemlerde baskı oluştuğunu ancak kabul etmemesi üzerine de görevi bırakmayı düşündüğünü bile belirtiyor vermiş olduğu ifadesinde. Ancak daha sonra şu isimlere ya da şu kişilere ihaleler verilmesi yönünde kendisine baskı yapıldığı iddiasını belirtiyor yapmış olduğu itiraflarda. İlk isim Murat Abbas olarak dikkat çekmişti. Kültür AŞ neden önemliydi? Çünkü sosyal etkinlikler ya da bazı noktalardaki reklam konuları vesaire aslında yapıldığı iddia edilen yolsuzlukla ilgili ve rüşvet iddialarıyla ilgili takibi en zor noktalardan birisi olarak göze çarpıyordu. Medya AŞ ve Kültür AŞ. İlk isim Murat Abbas olarak dikkat çekmiş etkin pişmanlık yasasından yararlanan. Danışman Ertan Yıldız'ın vermiş olduğu ifadelerse aslında soruşturmanın ne kadar büyük bir alanı ya da meblağları kapsadığını da ortaya çıkardı. Çünkü hafriyat döküm sahaları ile ilgili olarak kayıt altına alınmayan 150-200 milyon dolar bir paradan bahsediyor ifadesinde. Ve bu paraların da yurt dışına özel jetle kaçırıldığını, transfer yapıldığı iddiasında bulunuyor. Etkin pişmanlık yasasından Ertan Yıldız'ın vermiş olduğu ifadelerde. Bir diğer önemli isim de Ahmet Çiçek de etkin pişmanlık yasasından yararlanmıştı. Reklam şirketi sahibi olduğu belirtiliyor. Yine sokaktaki panolarda, reklam panoları vesaire konularda bu konular üzerinde de soruşturmada aslında yolsuzluk iddialarının nasıl yapıldığı ile ilgili olarak da bazı soru işaretlerinin ortaya çıkarıldığı süreçle ilgili bazı ifadeler var. Özellikle naylon fatura kesimiyle ilgili naylon faturalar kesilerek bu yolsuzluğun yapıldığı iddiasında bulunmuştu. Etkinlik pişmanlık yasasından faydalanan diğer bir isim.
Noyan Kırmızıgül de aslında bir yapım şirketi sahibi, kendisine baskı uygulanarak şirketinin zarara uğratıldığı iddiasını paylaşıyor. Yapılan 3. dalga operasyonda yanılmıyorsam gözaltına alınmıştı. Etkin pişmanlık yasasından yararlanacağını belirtip savcılığa ifade vermişti ve üzerinde baskı kurularak işlerinin aslında kötüye gidilmesine neden olduğunu belirtmişti ifadesinde. Bugünün flash gelişmesi ise Seyfi Beyaz. Bu da etkin pişmanlık yasasından yararlandığını belirtti Seyfi Beyaz. Peki içeriği neydi konunun? Kendisinden 5 milyon dolarlık bir rüşvet istendiğini belirtiyor ifadesinde. Etkin pişmanlık yasası ile ilgili olarak bir proje kapsamında bu 5 milyon doların rüşvet olarak istendiğini iddia ediyor. Birçok projede ortak isim geçtiği belirtilen isimlerden birisi Seyfi Beyaz. Bu da Seyfi Beyaz da etkin pişmanlık yasasından faydalanarak itirafçı olan isimlerden. Yeni isimler, yeni itiraflar gelir mi? Görünen o ki soruşturma devam ettikçe bazı isimler gelebilir. Çünkü bahsedilen çok büyük bir kamu kurumundan bahsediyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve alt yelpazesindeki çok sayıdaki iştirakten bahsediyoruz. Belirtilen ve iddia edilen suçlamalardaki o zincirin birbirine bağlı bir yapıdan bahsediyoruz. Yani iş yapılması anlamında işte Kiptaş, isfalt, yol bakım vesaire hep aslında yapılacak olan hizmetle ilgili olarak birbirleriyle dirsek temasında olması gereken bir kurumsal yapıdan bahsediyoruz. Tabii ki bu isimlerin gözaltına alınan, etkin pişmanlıktan yararlanan birçok ismin de imza yetkisi isimler olduğu da dikkat çekiyor. Soruşturma akabinde şu an için 5 isim var itirafçı olan. Önümüzdeki günlerde yeni itiraflar gelir mi biz de takip ediyor olacağız. Peki.